Marmara Denizi'nde artan kirlilik doğal yaşamı tehdit ediyor. Galata Köprüsü'nün müdavimleri kovaların boş kalmasından şikayetçi. Çünkü eskisi gibi balık da yok, çeşit de.
Şu anda bekliyoruz balığın gelmesini. Pek fazla balık yakalayamadık şu anda.
Benim kova boş daha yani şu anda bir şey yok. Zaten geç geldim ben. Ama yani bugün tadı yok yani balığın. Bugün kötü.
Denizlerdeki kirlilik, aşırı avlanma hepsi bir araya geldi. Marmara Denizi'nde balık çeşidi azaldı.
iki üç yıl önce her atmada beş altı tane birden çekiyorduk. Şimdi yok.
Sabahtan geldik, hiç yakalayamadık. Bekliyoruz.
Eskisi gibi değil tabii. Eskiden burada çinekop bile tutardık. Şimdi kıraça var.
Balıklar kaçtı, oltalarını alıp gelenler evlerine boş kovalarla döndü.
İstanbulluların balık tutmak için akın ettiği yer Galata Köprüsü. Fakat son zamanlarda buraya gelen balıkçıların kovaları hep bu şekilde boş kalıyor. Nedeni ise denizlerdeki kirlilik yüzünden Marmara Denizi'nde balık kalmadı.
Çok seyrek yani balık çok şu anda çok seyrek geliyor.
Evet, azaldı, yok. Dün daha çoktu, bugün az.
Balık eskisine göre yok şu an denizin kirli olmasından dolayı.
Balıkçılar balık tutmak için oltalarını denize atıyorlar ancak denizlerdeki kirlilik nedeniyle oltalarına balık yerine çöp denk geliyor.
Adam burada çay içiyor, bardağını atıyor. O su içiyor, bardağını atıyor. Herkes bir şey atıyor yani. Sonra da deniz pis oluyor, balık bitti.
Ellerine ne geçerse denize atıyorlar. Ondan sonra balıklar gelmiyor yani.
Kirliliğin önüne geçilmezse Marmara Denizi'nde balık bulmak iyice zorlaşacak.
Denizlere kimse çöp atmasın, balıksız da kalmayalım. Yani gelecek nesiller için daha iyi olur bence.